Biliyorsunuz ben Powerline sistemlerini çok seven bir insanım. Çünkü kendi evim biçimsizliğini yıllarca Powerline sistemlerini kullanarak aştım. Bununla ilgili sorular gelmeye başladı. Ev mesh sistemini upgrade ettiğimi söyledim, evdeki sistemi. Aslında tam bir yükseltme sayılmaz bir şeyi başka bir şeye değiştirdim. Çünkü benim için bazı sorunlar çıkarıyordu. Bu sorunlarla ilgili bir takipçimden soru geldi. Dedim ki ben de bunu oraya yazarak açıklamam çok zor. Bununla ilgili video çekeyim. Ben yıllarca kendisini Powerline böyle hani o laf vardı evangelisti olarak böyle hani etrafa sunmuş bir insanım. Yani kendi çevrem en azından böyle ulu orta çok bağırmadım ama hani ürünleri kullanarak yıllarca orada para vererek ve bütün sorunları insanlara nasıl çözeceklerini anlatarak işte mesh sistemler çıkmadan önce kat geçmek isteyenlere Wi-Fi yerine bunu önererek vesaire o konuda bayağı bir hani insanları dertten kurtardığıma inanıyorum. Şimdi bu videoda birazcık hangi sorunları nasıl yaşadığıma değineyim, neden değişim yaptığımda biraz daha ayrıntılı anlatayım. Merhaba, ben Berkin Bozdoğan. Muazzam Devingen'e hoş geldiniz. Bir takipçi sorusu üzerine kendi Powerline sisteminde yaşadığım sorunları size anlatacağım. Biliyorsunuz şu an çalıştığım şirketten önce Hardware Plus isimli bir yayında çalışıyordum ve belirli network araçlarını eve taşıyıp evde kendi biçimsiz evimde test ediyordum ki hani en zor koşullarda ancak böyle test edilir diye düşünüyordum. Çünkü hakikaten evim biçimsiz. Kocaman bir koridorun ucunda eve giren router modem var ve router var. Diğer uçta kendi bilgisayarım, odam vesaire var. Oralarda tamamen ölü nokta, Wi-Fi ile oralara geçmeniz imkansıza yakın. Gerçekten korkunç bir çaba. Dolayısıyla işte Powerline üzerinden kablolu ve kablosuz ağı taşıyıp diğer tarafta tekrar yayma yoluna giden bir kurulumum vardı. Bunu zaman içinde güncelledim de işte normalde işte 1-2 gigabitlik sistemlerle kullandım. Geldikçe özellikle TP-Link sağ olsun inceleme ürünlerini her zaman gönderiyordu. Onları da ben TP-Link müşterisiydim bu konularda ve aslında yıllarca hayatımı gerçekten kurtardı. Ama şöyle bir sıkıntı var. Birincisi Powerline'da günde bir kere sıkıntı yaşamaya başladım. Bu birazcık elektrik tesisatıyla ilgili diye anlıyorum. Çünkü evin elektrik tesisatı her ne kadar 25-30 yıllık da olsa, evin kendisi 60 yıllık ama bazı topraklama sistemleri vesaire mükemmel değil. Bu birincisi. İkincisi dandik kablolar ve uzatmalar kullanıyoruz. Bu da burada etki eden şeylerden bir tanesi. Arkadaşlardan birisi şey demiş, sürekli pingleyecek bir şey koysanız arada aslında o şeyleri bu işte patlamayı çatlamayı engellersiniz dedi. Bunu da yaptım tabii ki ama şey oldu tabii, tam bir çözüm olmadı kesinlikle. Böyle bir sorun yaşadım. Dolayısıyla günde bir kere iki kere kesilmesi, Wi-Fi hattının, Wi-Fi dağıtma sisteminin çalışmaması, bir de sıkışık yere zaten bir sürü kablo olan yere bir de işte onu sadece kabloyla kullanıp başka bir wireless access point koyma falan fikirleri beni çok rahatsız etti. Yani ne gerek var? Ekstra 5. cihazı, network cihazını eve niye koyayım arkadaşlar? Yani ne gerek var? Çünkü sadeleştirmeye çalışıyorum. Şimdi bir arkadaşım, beraber çalıştığım bir arkadaşım, abi çok güzel Deco M5 almışsın da ya o end user ürünü ya falan filan dedi. Dedim bana yetiyor, boş ver, gerek yok. Benim derdim odamda da 100 megabit alabilmek. 50-60 megabit'e sınırlıydım. Dediğim gibi elektrik hattı çok kötü çünkü.
Asla verimli şekilde çalışmıyor ki doğrudan duvara taksanız bile çalışmıyor. Onu da test ettim çünkü yıllarca ne kadar, belki bir 10 yıldır evde Powerline kullanıyorum. Yani ilk çıkan işte 200-300 megabitlik sistemlerden beri kullanıyorum. O gigabitler de geldi, denendi. Tabi bu sırada eve, şimdi bunu ofiste deneyemeyeceğiniz için çok fazla Wi-Fi kirliliği var. Ev ortamında test etmek için videoları çekerken tabii ki HVP'de çalışırken eve getirip mesh sistemlere denedim. Firmalardan gelen şeyleri. Çünkü orada çok iyi bir test ortamı var. Evet, birazcık uğraştırıyor sizi. Gidiyorsunuz, alıyorsunuz vesaire vesaire. Hani yerleştirmeniz lazım. Baştan network setup yapmanız yani korkunç işler ama sonuçta okuyucuya doğru bilgi vermek lazım. Kutu üzerinden bunda böyle bir özelliği varmış. Yanlış. Biçimsiz bir evde mesh sistemi ne kadar sizi kurtarıyor? Kaç noktayla sizi kurtarıyor? Cevabını vermeniz lazım insanlara ki ciddi çektiğiniz video bir işe yarasın. Bilgi verin. Gerçek deneyiminizi paylaşabilin. Dolayısıyla ben Powerline'de böyle sıkıntılar yaşıyordum. Evin tesisatıyla ilgili sorunlar bunlar. Çünkü firmware upgrade'lerini düzgün yapıyorsunuz. Evde olabilecek var olan sistemler zaten o seviyelerde. Zaten şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. 2 gigabit veya 1 gigabit powerline sistemleriyle ikili mesh sistemleri arasında aynı markanın ürünlerine baktığınız zaman fiyat farkı az. Çünkü powerline de pahalı bir şey. Çünkü Powerline'ın en güzel kullanım senaryosu kat geçmek. Binada birkaç kat geçebilmek. Çünkü eğer tesisatınız düzgünse ve aynı kofra içinde, aynı sigorta içinde çalışıyorsanız komşunuza bile Powerline'ı verirsiniz. Orada çalışır. Arada başka bir kofra sistemi, yani indirgeme, kaldırgama yanlış oldu. Neyse, anladınız siz. Başka bir indirgeyici sistem veya elektrik başka hat vesaire yoksa komşunuzla bile çalışacak bir teknolojiden bahsediyoruz. Tabii ki mesafe arttıkça verimlilik düşüyor ama sonuçta birkaç yüz megabit teorik, işte 50-60 megabit pratik hattı birkaç kat öteye taşıyabilmek ya da koca bir fabrikanın diğer ucuna taşıyabilmek tek bir cihazla güzel bir çözüm. Ama benim çözümüm burada işe yaramıyor çünkü ev içinde cihazlarımı kullanıyorum. Mobil cihazlarımı ev içinde farklı noktalarda kullanıyorum. Powerline bana bunu sağlamıyor. Birinden diğerine geçmem lazım. Mesh sistemi olmadığı için otomatik beni aktarmıyor. İşte şeyde aynı ismi versem bile kablosuz ağlara. Kesiyor, koparmanız lazım. Diğerine bağlı kalıyor içerideki idarede 5 metre girdi, 3 tane duvar girdi, almıyor tekrar. Bağlantıyı kes, yeniden yap. Şimdi mesh bu sorunları çözdüğü için Powerline'e veda etmek zorunda kaldım. Yoksa Powerline benim hayatımı çok kolaylaştıran mükemmel bir sistem. Dediğim gibi özetleyeyim yaşadığım sorunları. Birincisi günde birkaç defa kopma. İkincisi Wi-Fi'da etrafta gezinme sistemini bana yeterince verimli şekilde sağlayamaması. Üçüncüsü abuk subuk zamanlarda şey yapıp yerinden çekip geri, sadece kopma değil, çekip takmadan düzelmemesi gibi sorunlar vardı ki dediğim gibi firmware upgrade'leri düzgün olan güncel cihazlarla bile bu sorunları ben yaşadım. Tamamen elektrik tesisatının azizliğinden. Elektrik tesisatınız çok iyiyse, bundan eminseniz ve test edebilecek şansınız varsa bir arkadaşınızdan Powerline sistemi alıp bu çözümü deneyebilirsiniz. Çünkü bu sorunları yaşamayan birçok insan var ve Powerline zaten bu şekilde mükemmel biçimde çalışıyor.
Diyeceğim bu kadar. Dediğim gibi benim Powerline'dan Mesh'e geçme sebebim tam olarak bu. Bununla da bu videoyla açıklamak istedim. Bu arada bugün biraz hastayım. Bu vakte kadar ateşler içinde yanıyordum. Şu anda biraz terliyorum. Bayağı bir üşütmüşüm gece. Havanın Nisan ortasında olmasına rağmen çok soğuk olması nedeniyle biraz ateşim çıktı. Neyse bir ilaç aldım ve şu an iyiyim. Yoksa bu video şey olacaktı. Yani o takipçi videosu, takipçiye özel çekilen videodan ziyade biraz şey olacaktı. Arkadaşlar bugün hastayım ya, kafamı kaldıramıyorum falan videosu olacaktı. Olmadı neyse ki. Vaziyet bu arkadaşlar. Mütakip videolarda görüşmek üzere. Şen ve esen kalın.